Arkadaşlar işte bak burada TNT görüyorsunuz. Değil mi? Bak şu TNT'yi yeşil zeytinin kafasına patlatacağız. Lan elleme lan TNT be piç. Ve bunu içerisine koyacağız. Bakıp yeşil zeytine göndereceğiz. Ben tam bunu kutunun içine koyup geliyorum. Hadi. Tüt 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 tüt. Şimdi kapama vakti. Hadi şimdi bunu yeşil zeytine vereceğiz. Gidiyoruz, gidiyoruz, yeşil zeytin. Sana hediye hazırladım. İçinde yemek var. Gerçekten mi? Sağ ol dostum ya. Benim de çok karnım acıkmıştı. Hadi ben gidiyorum. Yeşil zeytin ölecek. Yeşil zeytin ölecek. Arkadaşlar şimdi kutuyu açıyoruz. Evet. Açalım. Ve ananı bu orospu çocuğu senin vereceğim. Götünü bu. Ha ha ha. Aa, yardım edin. Hayır. Ay, galiba etkisine geliyor piç. Şimdi ana laciverte bu ya da it oğlu it. Ne yapıyorsun lan sen? Köpek. Orospu. Seni yardım edin. Yeşil zeytin bana çok kötü yaptı. Sıra bende. Şimdi yakıyoruz. Ne oluyor lan? Anne. Aa, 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 geberiyor piç. Gebersin amına oğlu.